Evet arkadaşlar, şimdi e, parça parça anlatıyorum ki sizin de çalışmanız kolay olsun diye. Şimdi demiştim ki en son idrarın oluşumunda üç basamak var. Süzülme, geri emilim ve salgılama diye. E, süzülme ne demek? Biraz bunun üzerinde konuşalım. Şimdi süzülme dediğim olay e, iki kısım arasında gerçekleşiyor. Glomerulus kılcalıyla Bowman kapsülü arasında. E, ama şunu söylemiştim. Glomerulus kılcalında sadece tek yönlü madde çıkışı vardı. O zaman demek ki süzülme olayı glomerulus kılcalından kime doğru olacak? Bowman kapsülüne doğru madde geçişi olacak. Ee, ama kandaki her madde tabii ki burada geçiş yapamayacaktır. Geçemeyen maddeler hangileri, geçenler hangileri konuşacağız. Ee, süzülme olayında e, bir enerji harcanmasından bahset, bahsetmiyorum. Çünkü glomerulus kılcallarında yüksek bir kan basıncından bahsetmiştim. Dolayısıyla yüksek kan basıncının etkisiyle pasif taşıma şeklinde gerçekleşecek bu olay. Pasif taşıma şeklinde gerçekleştiği için de süzülme sırasında benim böbrek hücrelerimde bir A T P harcanmasını bekleyemiyorum. Kendiliğinden gerçekleşen bir olay olarak düşüneceğiz. Peki hangi maddeler e, süzülmeyle geçiyor, hangileri geçemiyor? Tabii ki küçük maddeler geçecekler. Küçük maddelerden kastım inorganik maddeler. E, inorganik maddeler deyince de aklıma neler geliyor? Su, tuz, mineral, asit, baz gibi maddeler geliyor. E bunun dışında monomer maddeler geçecekler. Monomer maddeler glikoz, amino asit, e, yağ asidi, gliserol gibi maddeler olacaklar. E, bunun dışında ilaçlar geçiş yapabilirler. İçtiğimiz ilaçların geçişini görebiliriz. Dolayısıyla o zaman süzülme sırasında küçük maddelerin geçiş yaptığını görüyorum ama büyük maddeler geçemiyorlar. Peki geçemeyen maddelerim neler? Ee, süzülme sırasında kan proteinlerinin geçmesini beklemiyorum. Kan hücrelerimin geçmesini bekleyemiyorum. Ha bir de e, yağ asidi gliserol dedim ama yağ asidi gliserol genellikle tek başlarına bulunmazlar. Büyük yağ molekülleri şeklinde bulunurlar kanımızda ve yağın e, süzülme sırasında glomerulustan Bowman kapsülüne geçmesini beklemiyorum. Peki idrar oluşumundaki ikinci basamağım geri emilim dediğim olay. Ee, şimdi biz süzülmeyle glomerulustan Bowman kapsülüne maddeleri geçirdik.
Ama geçen süzüntü dediğimiz yapının içerisinde benim atmak istemediğim yararlı maddeler de var. E, dolayısıyla ben yararlı maddeleri idrarla vücuttan atmak istemiyorum. Ama bunların geçişine de engel olan bir sistemim yok. O yüzden böbrekler böyle bir e, oluşum içerisine gitmişler. E, tüplerin içerisinden geçen süzüntüde yararlı olan maddeler tekrar geri emilecekler. Dolayısıyla geri emilim o zaman kimler arasında gerçekleşiyor? Proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp ve toplama kanalındaki süzüntüde işime yarayan gerekli olan maddeler bunların etrafını çeviren kime doğru geçiş yapıyor? Böbrek kılcalına doğru geçiş yapıyor. Dolayısıyla geri emilim de o zaman bu yapılarla böbrek kılcalı arasında gerçekleşecek. Peki kimler nerede ne kadar geri emilime uğruyorlar? Biraz da bunun hakkında konuşalım. Şimdi geri emilim proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp toplama kanalının etrafını saran böbrek kılcallarına doğru bir geçiş olacak dedik. Ee, geri emilim şuradan bir bakalım. Proksimal tüpte kimler geri emiliyormuş? Ee, su, glikoz, amino asit, vitaminler, e, sodyum klor yani tuz, potasyum, bikarbonat gibi maddeler proksimal tüpte geri emilecekler. Ve bunlar geri emilirken bunların oranı süzüntüde çok yüksek olduğu için çoktan aza doğru bir geçiş yapıyorlar. Dolayısıyla bunlar proksimal tüpte pasif taşımayla geri emilecekler. Henle kulpunun bir inen kolu var, bir de çıkan kolu var. İnen kol ve çıkan kol aynı maddelere karşı geçirgen değil. İnen kol suya karşı geçirgenken çıkan kol tuza karşı geçirgen olacak. O yüzden Henle kulpunun bu kısmında su geri emilirken bu kısmında tuzun geri emildiğini göreceğiz. Peki devam ediyorum. Süzüntü buradan yoluna devam ediyor. Distal tüpe geldi. Distal tüpe geldiğimizde su hala geri emilmeye devam ediyor. Tuz hala geri emilmeye devam ediyor ve kanın pH'ine göre bikarbonatın geri emilimi gerçekleşebiliyor. Ama burada bir e, durmamız gerekiyor. Çünkü artık distal tüpe geldiğimde süzüntünün içerisindeki su oranı gittikçe azaldı. Ama ben hala onu geri emmeye devam ediyorum. O zaman bunun geri emilimini devam ettirmem için bana bir sinyal gelmesi gerekiyor. O da hipofizden salgılanan A D H'ın etkisiyle olacak. E tuz bir önceki yerlerde de emilmişti zaten. Dolayısıyla tuzun oranı da düştü. Tuzu tekrar geri emebilmem için bu sefer bana böbrek üstü bezlerinden bir uyarı geliyor.
Kiminle? Aldosteron hormonuyla. Yani o zaman distal tüplerde geri emilimin gerçekleşmesinde kimlerin etkisi var? Hormonların etkisi var. Devam ediyorum. Süzüntü geldi bu sefer toplama kanalıma. Toplama kanalıma geldiğimde hala suyun, tuzun geri emilimi devam ediyor. Ve burada ilk kez karşıma geri emilen bir madde çıkıyor. O da kim? Üre. E niye üreyi geri emiyorum? Çünkü ürenin hepsini atarsak eğer çok fazla su kaybettir, kaybetmemiz gerekir ve bu kadar su geri emilimini gözlemleyemeyiz tüplerde. O yüzden ürenin bir kısmını e, tekrar geri emilime uğratmak durumunda kalıyoruz. E, peki bu maddeler neye göre geri emiliyor? Yani ne kadar geri emileceğine ne karar verdiriyor? Eşik değer dediğimiz kavram çıkıyor yine burada karşımıza. Kanımızda bir maddenin e, olması gereken bir değeri var. Normal değer aralığı var. Buna eşik değer diyorum. E, bu saydığım maddeler eşik değerin altındaysa kanda geri emilimi gerçekleşiyor. Ama eşik değerin üzerindeyse bu maddelerin oranı, bunlar geri emilmiyorlar. Dolayısıyla e, bunların normal sağlıklı bir bireyde ne kadarının geri emildiğine bir bakalım. Suyun yüzde doksan dokuzu geri emilecek. Glikoz ve amino asit sağlıklı bir insanda idrarla atılmaz asla. O yüzden yüzde yüzü geri emilim gerçekleştirecek. Ürenin yaklaşık yüzde ellisi geri emilime uğruyor. Tuzun yüzde doksan dokuz buçuğu geri emilime uğruyor. Kreatinin dediğimiz çizgili kaslarımızda oluşan madde ise süzüntünün içerisinde ilerliyorsa eğer bunun hiç geri emilimi gerçekleşmiyor. O yüzden bu maddelerin geri emilim oranları bu şekilde karşımıza çıkacak. Ama biz şunu konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Ben şeker hastası bir birey olsam, şeker hastası bir bireyde kanda glikozun oranı her zaman yüksek bulunacaktı. Dolayısıyla şeker hastası bir bireyde o zaman glikozun burada geri emiliminin gerçekleşmesini bekleyemiyorum ve dolayısıyla bu süzüntü bu noktaya geldiğinde bunun içerisinde şeker hastalarında ne görülüyor? Glikoz görülüyor. O yüzden şeker hastalarının idrarında glikoza rastlanacaktır. Evet, idrar oluşumunun son basamağı da salgılama dediğimiz olayla gerçekleşecek. Artık bu da tamamlandıktan sonra idrarın oluşumu tamamlanmış olacak. Peki salgılama nerede gerçekleşiyor? Salgılama da şu şeklimize dönelim tekrar. E, distal tüple etrafındaki kılcallar arasında gerçekleşiyor. Şimdi geri emilimde ne yapıyordum? Tüpten kılcala doğru bir geçiş yapıyordum. Salgılamada ise tam tersi. Kılcaldan Distal tüpe doğru bir geçiş gerçekleşiyor. Ne gerek var peki böyle bir şeye? Yani neden nefron kılcallarından distal tüpe doğru bir madde geçişi var? Zaten geri emilim yaptırmıştım. Bir de niye tam tersini yapıyorum? Çünkü e, süzülme sırasında bazı maddeler böbreğe geçemeyebiliyorlar. Kimler bu maddeler? Bir bakalım. Bu ilaçlar olabilir. Amonyak olabilir. E, iyonlardan hidrojen, potasyum olabilir. Az önce konuştuğumuz kreatinin olabilir. Dolayısıyla biz bunları atmak istiyoruz vücudumuzdan ama bunlar süzülmeyle geçemediği için böbrekte üçüncü bir olayla bunlar atılıyor. Buna da biz salgılama adını vermişiz. E, salgılama yalnız aktif bir olaydır. Aktif taşımayla gerçekleşir. O yüzden bu maddelerin distal tüpe, nefron, nefron kılcallarından distal tüpe geçebilmesi için böbrek hücrelerimde ne harcanması gerekiyor? A T P harcanması gerekiyor. Peki sağlıklı bir bireyin idrarında o zaman nelere rastlayabiliriz? Yani geri emilim, işte süzülme ve salgılama olayları tamamlandığında bir bireyin idrarında görebileceğimiz şeyler nelerdir? Tabii ki idrarda su göreceğiz. Ee, şunu söyleyeyim size, bir günde bizim böbreklerimize yüz seksen litre kan pompalanıyor. Ama biz yüz seksen litre kanın hepsini tabii ki süzüp ya da suyun işte içerisindeki suyun hepsini süzüp atmıyoruz. Bizim günlük ortalama oluşturduğumuz idrar miktarı bir buçuk iki litre kadar. O yüzden e, biz gelen kandaki suyun yüzde doksan dokuzunu tekrar vücuda geri döndürmek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla sağlıklı bir bireyin idrarında evet su bulunacak ama düşük oranda bulunacak. E, üre atmam gereken ürünlerden birisiydi ya da amonyak ya da ürik asit. E, minerallere rastlayabilirim idrarda. E, bunun dışında e, B ve C vitaminlerim suda çözünen vitamin, e, vitaminlerdir. Biz bunları eğer normal değerin üzerinde almışsak eğer, e, vücudumuzda normalden fazla bulunuyorsa B C vitaminlerini o zaman idrarda görebiliyorum. Peki e, sağlıklı bir bireyin idrarında neler bulunmaz? Bunlar bulunabilenler. İdrarımda bulunmayacak olan şeylerden birisi, sağlıklı bir bireyden bahsediyorsam az önce konuşmuştuk. Sağlıklı bir bireyin idrarında glikoz, amino asit bunlara rastlamıyorum. Ya da kan proteinlerine rastlamıyorum ya da yağ rastlamıyorum ya da kan hücrelerime rastlamıyorum. Bunlar e, eğer idrarda bunlara rastlanıyorsa, bunların varlığından bahsediliyorsa demek ki o birey sağlıklı bir, bir, sağlıklı bir birey değildir. Böbrekle ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyordur diye düşüneceğiz.